Anne burası çok güzel olmuş. Evet kızım, doğum günü partim için çok özendim. <clears throat> Evet hayatım ya, çok güzel olmuş burası. Anne ben burayı gezmek istiyorum. Ben de. Anne arkadaşlarımızı çağırdın mı? Çağırdım kızlar, çağırdım. İkinci soruyu cevaplıyorum. Gezebilirsiniz tabii ki. Şu ışıkları da yakalım. Hadi gezelim. Kızlar gelin siz bana, anneniz bizi gezdirsin. Tamam, deniz kenarından başlayalım. Deniz mi var? Evet. <clears throat> İşte burası. Burada denize gireceğiz. Ama ben şu an giremem, ıslanmak istemiyorum. Ben bir gireyim bakayım. Oy, çok da soğuk değilmiş. Islanmadım en azından çok. Ya baba ya. Burada fotoğraf çekinilecek. Fotoğraf çekinme alanı yaptım. Sonra burada bir oturma yeri var. Burada oturulacak. Ay hayatım gel. Ay oturulmuyor ki hayatım. Ben orayı hallederim. Burası yemek yenilecek burada. Burası parti yeri. <clears throat> Burada da yemek servisi yapacak garsonlar. Çok güzelmiş hayatım. Şu kapıları kapatalım da rüzgar gelmesin. Kimleri çağırdın hayatım? Arkadaşlarımızı, az sonra gelirler onlar da. Ha, geldiler işte. Şöyle geçin bakalım. Çocuklar siz burada durun. Her gel birisi geldiğinde böyle olacağız. Hayatım sen de şöyle geç. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldin Pink. Hoş geldin Lila. Hoş geldin Ayşe. Hoş bulduk. Ay bir tek Ayşe mi üzerini değiştirdi? Evet, çünkü benimki çok sade duruyordu. Ben de değiştirdim. Benimkisi çok normal olduğu için değiştirmedim. Vallahi ben de. Neyse siz içeriye geçin şöyle. Ben diğer misafirleri karşılayayım. Tamam hadi gelin kızlar. Ay bakalım nasıl olmuş içerisi. Ay burası çok güzel. Bir de sandalyelere oturulabilse keşke. Hı, sonunda oturuluyor. Bakalım diğerleri de gelecek mi? Oo benim kankilerim geldi. Açın kız kapıyı. Ay tamam ya, patlama. Hoş geldiniz. Hoş geldin bro. Hoş bulduk. İçeriye geçin siz şöyle kızların yanına. Kızlar mı? Evet. I, ı, Elisa'nın arkadaşları geldi. Gerçekten mi? Yunus geç geç. Geliyorum Yusuf. Merhaba kızlar. Merhaba. Merhaba.
Yanınız boş mu? Ne demek istediğinizi anladık. Hmm. Ayşe'nin sevgilisi var. Bizle takılabilirsiniz. Tamam. Merhaba, adınız ne? Sizin adınız ne? Ben Pink. Ben Lila. Ben Yunus. Ben de Yusuf. Hadi geçin şöyle. Geçelim böyle. Sen ne işler yaparsın? Ben pembe olan her şeyle uğraşıyorum. Ay benim sevgilim niye gelmedi hala ya? Aa, Ayşe'nin sevgilisini çağırmayı unuttum. Hemen arayayım şuradan. Ay. Tamam, aradım. Geliyor iki dakikaya. Tamam. He, işte geldi. Hoş geldin. Hoş buldum. Ayşe içeride mi? Evet içeride Emre. İçeride. Hı. Emre. Ayşe nasılsın hayatım? İyiyim aşkım, sen? Ben de iyiyim. Ay çok özlemişim seni. Ben de. Anne bizim arkadaşlarımız ne zaman gelecek? Az sonra gelirler. Tamam. Aa, anne bak. Anne bak, arkadaşlarımız geldi. Hemen kapıyı açmalıyız. Hadi hadi anne, al içeri onları. Tamam kızlar, patlamayın. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk, hoş bulduk. Doğum gününüz kutlu olsun. Ay çok teşekkürler. Hiç kimse kutlamamıştı. Çok sağ olun. Gelin hepiniz sarılın. Oy. Ya anne ben de sarılmak istiyorum. Ben de. Ben de. Ben de sarılayım. Neyse <laughs> hadi açılın. <laughs> Ay çok şekerler. Siz isterseniz ım, gelin ben sizi götüreyim. Kızlar siz gelin bana. Babanız da alsın. Hadi bakalım, takip edin bizi siz. Siz gidin, biz geliyoruz. Tamam. Burada oturabilirsiniz ama şunu biraz geri alalım bence. Şöyle. Hı. Hadi gelin bakalım siz de. Beni unutmayın. Siz de burada takılın. Tamam. Siz gelin böyle. Kardeşim. Buradayım burada. Ben de buraya oturayım. Hadi çocuklar biz de burada takılalım. Ben nereye oturacağım? Ben senin için hemen bir şey getiriyorum.
Şuralarda olacaktı. Depoya bakalım. Hmm. İşte tatlım, sen bu pufta otur. Teşekkür ederim. Evet hayatım, biz de diğer misafirleri karşılayalım. Ama bence daha birisi gelmeyecektir. O yüzden şu kapıyı kapatalım. Evet, herkes parti yerine. İlk dans, sonra yemekler. Yaşasın. Herkes eşleriyle. Ay, bugün ne güzel ya. Hepiniz doğum günüme geldiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki doğdun Elisa. İyi ki doğdun. Evet, isterseniz e, partiye başlayalım. Olur. Ama müziksiz olacak parti. <laughs> Şaka yapıyorum. Hadi herkes şu şapkalardan taksın. Herkes eşiyle takacak. Diğerleri arta kalanlar da çocuklar. Ay hayatım, sen takmadın. Sonra ben şey ee, neydi onun da? İşte şey mi patlatacağım. Neyse hayatım, biz de bu kalanları takalım. Olur aşkım. Ben şunu istiyorum ama alamıyorum. Aldım. Heh. Evet, şimdi ben bunu patlatacağım. Herkes kenara açılsın. Kızlar bu tarafa. Ya da herkes eşleriyle yan yana dursun şurada. Şöyle ben Ayşe'cim şuradan alayım şunları ben. Peki, peki kanka aşkım. <laughs> Hadi bakalım. Gözümü kapatıyorum. Acaba ne çıkacak içinden? Hayatım sen ben vurayım. Aşkım ben vuracağım. Ne çıktı? Bir sürü şeker çıktı ama bunları çocuklar yiyecek. Kaç tane var? İki, üç. Ay artık daha çok. Aa. Neyse bunu sonra çocuklara veririz. Şurada kalsın. Bunları da hmm, nereye koysam şuraya koyayım ya. Hmm, çok güzel. Partilemeye başlayabiliriz. No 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 no. No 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 no. Ay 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 ay. Ya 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 ya. Ya ya ay ay Ya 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 ya. Yahoo. Evet, şimdi yemek yerine oturabiliriz. Herkes otursun. Başındakileri isterseniz çıkarabilirsiniz. Ben çıkaracağım valla. Kafamı çok sıktı. Sıkmaz da halbuki. Neyse canım, boş verin. Hadi. Of, ben de şöyle geçeyim. Ayşe hadi da. Ve geldim. Pink. E ben buradayım ya. <laughs> Hayatım sen de sandalye mi getirsen bir tane? Tamam getireyim. İşte getirdim kendime. Hadi sohbet edelim biraz. Hayatım ben senin yanına geleceğim. Gel aşkım. Bir sandalyemi kaydırayım biraz. <laughs> Çocuklar orada açık büfe görüyorum. Koşun. Saldırı. Saldırı. Oo, buradan bir şeyler alalım. Buradan bir şeyler alalım. Bir şeyler alalım. Ya bizi de bekleyin. Ya Ayşe abla bırak beni. Boş verin kızlar ya. Gelin şöyle. Aynen ya, onlar yesin. Ya. Of, beni de aldınız araya, kaynadım. Güzel kostümü çıkar. Nom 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 nom. Ah, çok güzel doyduk lan. Neyse artık şöyle geçelim. Ben deniz görüyorum orada. Denize mi girsek? Hadi. üç, iki, bir, hop. Giremedik. Ay, aa, boğuluyorum. Boğuluyorum arkadaşlar, kurtarın beni. Kurtarın beni. Kurtarın, boğuluyorum. Boğuluyorum. Yardım etmemiz lazım. Arkadaşlar koşun. Emir boğuluyor. Emir boğuluyor. Emir benim ya lan. Ya onun adı da Emir. Koşun. Durun ben hemen alırım onu. Zaten kıyıdaymış. Bir daha girme denize. Bizden haberimiz olmadan. Tamam. Neyse. Havada kararmaya başladı. Evet, şimdi doğum günü pastamı kesebiliriz. Ben hemen pastayı getireyim.
Hangi pastayı alsam? Şu sepetin içindekileri. Bu sepet sonra. Pastam o zaman bu olsun. Çok güzel. Sonra yetmezse diğer. İyi ki doğdum ben. İyi ki doğdun Elisa. İyi ki doğdun Elisa. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Herkes istediği bir kokteyli alsın eline. Herkes ayağa kalksın. Ben şöyle ortaya geçeyim. <laughs> Annem mumları üflüyor galiba. Hadi ne bekliyorsunuz? Koysanıza. Biz gelmeyeceğiz ya. Sakın siz. Neyse annemler bize getirir sonra. Biz de yapıştık buraya kaldık. Üf, üfledim. Herkese birer dilim vereceğim. Ama ilk önce şunu şöyle götürelim. Bu olsun benim pastam. İyi ki doğdum ben. İyi ki doğdum ben. İyi ki doğdun Elisa. Olmuyor neyse. Heh. Bu da sönmeyen mum galiba. <laughs> Şu pastadan yiyelim. Herkes istediği pastayı alsın arkadaşlar. Doğum günü kızı olarak bunu ben alıyorum. Ay benim canım bunu çekti. Ben de bunu yiyeyim. Ben bunu yiyeceğim. Ben de bunu yiyeyim. Sıkın. Çok güzel bu. Ben bunu yiyeceğim. Bana bu kaldı. Ya onu ben yeseydim keşke. Pink'ti ne güzel. Bir şey olmaz. Evet, herkes içecek alsın eline. Ay ben mor alayım. Ya mor ben alsaydım. Tamam sen bunu al, ben pembe alacağım kendime. Ben de pembe alayım. Ben bunu alacağım. Ben bunu. Ben bundan. Sen de bundan. Çocuklar istediğiniz şeyi içebilirsiniz. Hepimiz limonata içeceğiz zaten anne. Neyse. Tıs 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 tıs.